Ne oluyor? Ne oluyor be? Bırak! Bırak beni! Bırak! Bırak! Ah! Bırak! Bırak, kimsiniz siz be? Kim? Ha? Bırak beni! Ben size ne yaptım? Sen
Sakin ol. Bağırmanın bir faydası yok.
eşkıya mısınız siz ha? Güpegündüz adam kaçırıyorsunuz.
Gerekirse kaçırıyoruz.
Ne yaptım ben size? Ha? Ne istiyorsunuz benden?
Senin ne istediğinin bir önemi yok. Az sabret, cevaplarını alacaksın.
Tanıyorum seni. Şehmuz'un yaverisin. Pis işlerini sana yaptırıyor değil mi?
Bak hele, hakaret etme kendine.
Neden benim peşimdesiniz?
Emir demiri keser derler. Şeyhmuz Ağa'nın sözü benim için kanundur. O ne derse ben onu yaparım.
Benim ne Şehmuz'la ne de Yaman'la bir işim yok.
He, öyle mi? Madem öyle konağın karşısında heykel gibi neden dikiliyordun?
Ben sadece Şeyhmuz Ağa ile konuşmak istedim.
Müsaade ederse konuşursun.
Allah'ım sen yardım et ya Rabbim, bırak. Bak, ben sadece kızımı istiyorum. Ne olur. Yalvarırım kızımı verin. O bensiz yapamaz. Bırakın gideyim ne olur.
He.
Bırakın diyorum beni, bırakın. Ben kimseye bir şey yapmadım.
Bak, işimizi zorlaştırma, usludur, söz dinle. Ağzını ellerini bağlamak zorunda kalmayayım. Otur. Otur. İnsan gibi konuşalım ya.
İnsan gibi mi? Bu mu sizin insanlığınız? Bu yaptığınıza adam kaçırmak denir.
Ne yapacağım? Ha? Gidip yine polise mi şikayet edeceğim?
Bu ne cüret ya? Nerede yaşıyorsunuz siz?
Bak. Bak hala sakinleşmeni bekliyorum. Bağırıp çağırmanın bir faydası yok. Anla artık.
Hem zorla kaçırılayım, hem kızımı esir tutun, hem de hiçbir şey olmamış gibi sakin kalayım, öyle mi? Kızım nerede? Hayat nerede? Ne yaptınız ona?
Ya kızın iyi. Haber gelene kadar burada bekleyeceğiz.
Ne haberiymiş o?
Ben de bilmiyorum. Birlikte öğreneceğiz.
Bak biz seni ararken sen kendi ayaklarınla bize geldin. Bizi de büyük bir zahmetten kurtardın Zerhun.
Bak, benim tek derdim kızım. Bana kızımı verin. Ben başka bir şey istemiyorum. Söz, söz veriyorum. Bak bir daha yolunuza çıkmayacağım.
Yolumuza çıksan ne olacak? Mardin'de yolun kendisi biziz.
Bizi yalnız bırak. Benim gibi bir adamı ayağına getirdi. Mutlu musun?
Ne söyleyeceksen söyle Şeyhmuz Ağa. Korkmuyorum senden.
Korkmalısın. Korkacaksın. Ama korkunun ecele faydası yok.
Ben sadece kızımı geri istiyorum.
Aynen annen gibisin. Hırçın ve gözü kara.
Asla. Asla ben onun gibi olmayacağım. O beni karnımda çocuğumla bir başıma bıraktı. Sen de göreceksin. Ben kızımı sizin elinizden alacağım.
Annen de benimle savaşmayı istedi. Ama hikayenin sonucunu biliyorsun. Bakıyorum. Şimdi sen de savaşmak istiyorsun.
Yaşadığımız tüm acıların sorumlusu sensin. Yetmedi mi hayatımızdan aldıkların? Ha?
Bana sesini yükseltme.
Yaman benden uzaklaşsın diye onu aldatıyormuşum gibi gösterdin. Deli diye, önüne gelenle beraber oluyor, evleniyor diye adımı lekeledin.
Seni Yaman'dan uzak durman için uyarmıştım. Dinlemedin. Sonucuna da katlanacaksın.
Bile bile benim namusumu lekeledin Şeyhmuz Ağa.
Ben sadece seni oğlumdan uzak tuttum. Baban gibi delirmenden korktum. Ailenin naletini konağıma sıçramasın diye uzak tuttum.
Yaman bana sırtını döndü. Babam öldü. Annem beni karnımda çocuğumla bir başıma bıraktı. Sen benim namusumu lekeledin diye bütün kapılar benim yüzüme kapandı. Ama kızma bir şey yapacak olursan yemin ederim.
Yemin etmene gerek yok. Kızına bir şey olup olmayacağı sana bağlı.
Ne istiyorsun söyle.
Sana soracağım sorulara cevap vereceksin. Kaza yapmadan önce Yaman'la nereye gidiyordunuz? Senin ve kızının o arabada ne işi vardı? Kızını niye hastanede bırakıp kaçtın? Ve sen niye hastaneden kaçıp gittin? Bunların cevabını bana vereceksin.
Zor durumdaydım. Yaman geçmişin hatırına bana yardım etmek istedi. Kazada da ne yapacağımı bilemedim. Panikle öyle davrandım.
O zaman kızını niye bırakıp kaçıp gittin?
Çok çaresizdim. Zamanım yoktu. Günü kurtarmaya çalışıyordum.
Bana yalan söyleme. Bunlara inanacağımı mı zannettin? Hoca mı var senin karşında? Bana doğruyu söyleyecektin. Yoksa kendi ellerimle öldürürüm seni.
Doğruyu söylüyorum. Yemin ederim doğruyu söylüyorum.
Doğruyu söylüyorsun ha. Şimdi niye gelip kızım kızım diye ağlıyorsun karşımda?
Bir iki saat sonra pişman oldum. Aklım başıma geldi. Anneyim ben. Sen bunu anlayamazsın.
Aynen annen gibisin. O seni bıraktı kaçtı. Sen de kızını ortada bırakıp kaçtın.
Hayır, ben annem gibi falan değilim, hayır.
Asıl siz söyleyin. Siz neden benim peşimdesiniz? Neden kızımı esir tutuyorsun? Onu bana göstermeden daha da bir şey demem sana.
Bana doğruyu söyleyeceksin. Yoksa seni diri diri mezara gömerim. Hayatın babası kim?
Tanımadığın biri. Adını söyleyeyim de onun da hayatını mahvetti mi?
İnşallah doğru söylüyorsundur. Al şu parayı, git buradan. Kendine bir hayat kur. Mardin'den de, aileden de uzak dur. Her şeyi arkanda bırak git.
Senin kirli parana ihtiyacım yok. Ben çalışır, kendi kızıma kendim bakarım.
Teklifimi kabul etmeyeceğini biliyordum. Aynen annen gibisin. Açlıktan ağzın kokuyor. Hala gururundan ödün vermiyorsun.
Keşke o gururdan birazcık da sende olsaydı Şeyhmuz Ağa. Belki o zaman küçücük bir kızı annesinden ayırmaya tenezzül etmezdi.
Seni serbest bırakıyorum. Ama kızın bende kalacak.
Yapamazsın. Yapamazsın Şeyhmuz Ağa.
Yaparım.
Yapma Şeyhmuz Ağa. Ne olur bak yalvarırım kızım bana bırak. Şeyhmuz Ağa ne olur. Şeyhmuz Ağa kızımı ver bana, ben başka hiçbir şey istemiyorum ne olur. Şeyhmuz Ağa. Bak gözünü seveyim, ne istiyorsan yapacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.